Aşağıda bazı element atomlarının katman elektron dağılımları ve aralarında oluşan etkileşim şematize edilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımızda iki tane X atomu görüyoruz ve ikisinde de şunu görmemiz gerekiyor. X'in ilk katmanında iki, ikinci katmanında iki, dört, altı ve yedi tane elektron görüyoruz. Yani iki, yedi şeklinde sıraladık. Diğer ikisi de aynı şekilde sıraladığımızda ikisi bir tane elektronlarını bağ yapımında kullandılar. Şu şekilde düşünebilirsiniz. Her birinin değerlik elektron sayısı yedi idi. Birini bağ yapımında kullandı. Her bir X'in etrafında altı tane bağ yapımına katılmayan elektronlar var. Y ile X'e baktığımızda, ikinci ifadeye baktığımızda Y'nin bir tane değerlik elektronu var. X'in yine son katmanda yedi tane değerlik elektronu var. Her ikisi de birer elektronunu ortak kullandı. Y'nin bir değerlik elektronu vardı. Onu da bağ yapımında kullandı. X'in yedi tane değerlik elektronu vardı. Birini bağ yapımında kullandı. Kalan noktalarını X'in etrafına dizdik. Evet, A şıkkına baktığımızda her iki etkileşimde güçlüdür. Evet, birisi aynı atomlar arasında gerçekleştiği için apolar kovalent bağdır. Birisi de farklı tür atomlar arasında gerçekleştiği için polar kovalent bağdır. Neticede ikisi de kovalent bağdır ve güçlü etkileşimdir. Doğrudur. B şıkkına baktığımızda birinci gösterimde oluşan molekül apolardır. Evet, aynı tür atom olduğu için apolar dedik. C şıkkına baktığımızda ikinci gösterimde oluşan Y X molekülün de negatif yük merkezi Y atomuna daha yakındır demiş. Evet, ikinci gösterimde şunu söyleyebiliriz. Daha elektronegatif olan element X atomu olduğu için elektronlar X üzerinde daha çok çekileceğinden dolayı negatif yük merkezi X'e doğru olacaktır. Yani X kısmi negatif yüklenirken Y de kısmi pozitif yüklenir. Bu ifade yanlış olmuş. D şıkkına baktığımda ikinci gösterimde ortaklanmış elektron sayısı ikidir. Evet, bir bağ yaptıkları için ortak iki elektron kullanılmıştır. Bu da doğrudur. E şıkkına bakarsak birinci gösterimde altı çift ortaklanmamış değerlik elektronu bulunur. Şunu söyle, söyleyebiliriz. Birinci gösterimde her bir X'in etrafında altı tane nokta toplamda ortaklanmamıştır. Yani bir, bir tane X'in etrafında üç, diğer X'in etrafında üç, toplamda altı çift ortaklanmamış elektron var. altı çift ortaklanmamış elektron. Bu da doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olur.
Aşağıdaki etkinlikte bilgiler doğru ya da yanlış olarak sınıflandırılmıştır. Buna göre hangi bilginin sınıflandırılmasında hata yapılmıştır diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımızda ametal atomlar arasında tekli, ikili ya da üçlü kovalent bağ oluşabilir denilmiş. Evet, şöyle söyleyelim. Mesela hidrojenler kendi arasında tekli bağ, oksijenler kendi arasında ikili bağ, azotlar da kendi arasında üçlü bağ yapar. Bu ifade doğrudur. İkiye baktığımda karbondioksit molekülü polardır demiş. Karbonu merkeze aldığımızda bir oksijenle iki bağ, diğer oksijenle de iki bağ, toplamda karbon dört bağını yapar. Bu durumda buradaki oksijen ne kadar elektronları kendisine çekerse buradaki oksijen de o kadar çeker. Eşit çekimden dolayı molekül apolar özellik gösterir. Polar demiş, apolar demeliydi. Yanlış demiş, yani doğruyu söylemiş. üçe baktığımızda magnezyum oksit bileşiği oluşurken elektron ortaklaşması olur demiş. Şimdi magnezyum metaldir, iki elektron verir. Oksijen ametaldir, iki elektron alır. Çaprazlama yöntemiyle M G O iyonik bileşiği oluşur. Elektron ortaklaşması değil, elektron alışverişi sonucunda oluşur. Yanlış demeliydi. Yanlış demiş, doğru söylemiş. Dördüncü ifadeye baktığımızda amonyak sıvısının moleküller arasında dipol-dipol etkileşimleri etkilidir demiş. Amonyak molekülünü şöyle bir hatırlayacak olursak azot merkezde üç tane hidrojeni toplamda üç bağını yapıyordu. Değerlik elektron sayısı beş olduğu için üçünü bağ yapımında kullandı. Kalan iki noktayı şapka olarak gösteriyorduk. Azot elektronları kendisine doğru daha fazla çekeceğinden dolayı yapı polar özellik gösteriyordu. Polar moleküllerde hatırlarsak dipol dipol etkileşim yapıyorlardı. O yüzden bu ifade doğru olur ancak etkin etkileşim dediği için azot fon elementlerinden birisi olduğu için hidrojenle aralarında hidrojen bağı etkileşimi yaparlar. O yüzden bu ifade yanlış olmuş. Bakın tekrar söylüyorum, dipol dipolü yapar ancak etkin olan sorulduğu için hidrojen bağı demeliydi. O yüzden bu ifadeyi yanlış alıyoruz. Beşinci ifadeye baktığımda lehimde atomlar arası metalik bağ bulunur demiş. Lehim biliyorsunuz alaşımdır. Alaşımlarda iki tane metal atomunun birbiriyle karıştırılarak oluşan homojen karışımlardır. Ve alaşımlarda biz biliyoruz ki metalik bağ yaparlar. Bu da doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır. Aşağıdaki grafikte altı A ve yedi A grubu elementlerinin o hidrojenli bileşiklerinin aynı ortamda kaynama noktaları arasındaki ilişki verilmiştir. Bu grafikteki değerler zayıf etkileşimler çerçevesinde yorumlandığında yargılarından hangileri doğru olur diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımızda H iki O ve H F sıvılarının kaynama noktalarının yüksek olmasının nedeni moleküller arası hidrojen bağı içeriyor olmalarıdır diye Aşağıdaki olaylardan hangisinde kimyasal değişim gerçekleşir diye sorulmuş. A şıkkına baktığımızda oksijen gazının suda çözülmesi. Oksijen gazını suyun içerisine attığımızda moleküler çözünür ve fiziksel olarak çözünür. B şıkkına baktığımda bakır metalin elektriği iletmesi. Bakır biliyorsunuz bir metaldir. Metaller elektriği elektronları aracılığıyla iletir. Yani fizikseldir. C şıkkına baktığımda kireç taşının ısıtıldığında sönmemiş kireç ve karbondioksit parçalanması. Kireç taşının kimyasal formülü kalsiyum karbonattır. Isı yöntemiyle parçaladığımızda kalsiyum oksit katısı ve karbondioksit gazına dönüşür. Bir bileşik farklı bileşiklere parçalandığında bu olay artık kimyasal değişim olur. D şıkkına baktığımda dondurmanın erimesi, erime olayı maddenin katı halden sıvı hale geçimidir. Bir hal değişimidir. Biliyoruz ki hal değişimi olayları fizikseldir. E şıkkına baktığımızda şeker pancarından şeker eldesi yine bir özütleme dediğimiz ekstraksiyon işlemidir. Karışımlar biliyorsunuz fiziksel yöntemlerle bileşenlerine ayrılırlar. O yüzden bunu da fiziksel alırız. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak. Sude aşağıdaki dart tahtasına üç atış yaparak puan toplayacaktır. Atışlar sonunda okun geldiği yerdeki bileşik adları sırasıyla bu şekilde olduğuna göre Sude'nin bu atışlardan aldığı toplam puan hangisine doğru verilmiştir diye sorulmuş. Birinci atışta bakır iki klorür demiş. Bakır biliyorsunuz değişken değerli metaldir. Klor, klora bağlı değerli kalır. iki klor dediği için bakırın değerli artı iki olmuş. Klor da burada eksi bir olur. Yani C U C L iki olan on ikiye denk gelir. İkinci atış magnezyum sülfat gelmiş. Magnezyumun değerli artı ikidir. Sülfat da eksi ikidir. Birbirini nötrler ve M G S O dört şeklinde yazılır. Dolayısıyla altı puan alacak. Azot dioksit, azot bir tane olduğu için N şeklinde yazılır. Dioksit de N O iki şeklinde ifade edilir. Yani beş puan alır. Evet, bunları toplarsak toplamda yirmi üç puan gelir. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olur. Yukarıdaki bileşiklerle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımızda kalıcı dipol özellik göstermez demiş. Şöyle söyleyeyim, karbondioksitin açık yapısını hatırlarsak merkezde karbon iki oksijenle bağ yapıyordu. Bir oksijenle iki bağ, diğer oksijenle de iki bağ, toplamda dört bağını yapıyordu. Kalıcı dipollikten kastımız molekül polarsa kalıcı dipol yapıyordu ama oksijen her iki taraftan eşit çekim yapacağından dolayı molekül apolar özellik gösterir. Yani kalıcı dipol özellik göstermez. Bu ifade doğrudur. ikiye baktığımızda yoğun fazla moleküller arasında hidrojen bağı etkindir demiş. H iki O molekülünü hatırlarsak oksijen merkezde iki hidrojenle toplamda iki bağını yapar ve merkez atom oksijende şapkalar vardır. Bundan dolayı yapı polar özellik gösterir ve hidrojen diğer moleküldeki oksijen elementine sarılacağından dolayı hidrojen bağı yapabilir. Bu ifade de doğrudur. üçe baktığımızda oda koşullarında katıdır demiş K üç P için. Potasyum artı bir değerli kalır. Fosfür eksi üç aldığından dolayı metal atomlarıyla iyon arasında iyonik bağlı bileşik oluşur ve iyonik bileşikler oda koşullarında katıdır. N H üç demiş. Azot merkez atomdur. üç tane hidrojenle toplamda üç bağını yapar. Değerlik elektronu beş olduğu için kalan iki noktası da şapka görevi görür. Ve N H üçün Lewis yapısı bu şekildedir. Bu ifade de doğrudur. Beşinci ifadeye baktığımızda P B O iki demiş. Kurşun oksijene bağlı değerli kalır. Oksijenin değerli eksi iki olduğu için kurşun artı dört alır. Bu durumda okurken kurşun dört oksit şeklinde ifade edilir. Burada iki yazıldığı için yanlış olmuş. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olur. Aşağıdaki moleküllerin hangisinde molekül içi bağ türü ya da yoğun fazla moleküler arası etkin etkileşim türü yanlış verilmiştir diye sorulmuş. Evet, A şıkkına baktığımda C H dört molekülünde molekül içi bağlar ve moleküller arası etkin etkileşim türüne bakacağız. C H dördün yapısını hatırlarsak merkezde karbon dört tane hidrojenle toplamda dört bağını yapıyordu. Karbonla hidrojen farklı atomlar olduğu için molekül içinde polar kovalent bağ yaparlar. Molekül olarak baktığımızda merkez atom karbon tüm elektronları kendi üzerine doğru çekmek ister. Daha elektronegatif olduğu için ve bağ yapımına katılmayan elektron çifti olmadığı için apolar molekül olur. Apolar moleküller sadece London etkileşimi yaparlar. Birinci ifade doğru olur. B şıkkına baktığımda O iki molekülü için şunu söyleyebiliriz. Oksijenler kendi arasında iki bağ yapar ve her bir oksijenin etrafına bağ yapımına katılmayan dört tane nokta konur. Aynı atom olduğu için molekül içi bağlar apolar kovalent bağlar.
Ve London etkileşimi yaparlar. C şıkkına baktığımızda H iki O molekülü merkez atom oksijen toplamda iki bağını her bir hidrojenle birer bağ olacak şekilde yapar. Değerlik elektron sayısı oksijenin altı olduğu için ikisini bağ yapımında kullanır ve boşta kalan iki çift elektronları sayesinde molekül polar özellik gösterir. Aynı zamanda oksijenle hidrojen farklı atomlar olduğu için polar kovalent bağ yaparlar. Dolayısıyla atomlar arası polar kovalent bağdır ve polar moleküller biliyoruz ki biz dipol dipol etkileşimi yaparlar. Ancak su kendi moleküller arasında aynı zamanda hidrojen bağı da yapabileceğinden dolayı etkin etkileşim türünü sorduğu için dipol dipol değil hidrojen bağı denmeliydi. C şıkkı yanlış olmuş. D şıkkına baktığımızda hidrojen klorür demiş. Hidrojen biliyoruz ki klor atomuyla bir bağ yapar ve klor daha elektronegatif olduğu için elektronlar kendisine doğru daha fazla çeker. Atomlar arası farklı atomlar olduğu için polar kovalent bağ yapar. Aynı zamanda klor daha elektronegatif olduğu için elektronları kendisine daha fazla çeker ve molekül polar özellik gösterir. Bu durumda atomlar arası etkileşim polar kovalent bağ, aynı zamanda moleküller arası etkileşim polar molekül olduğu için dipol dipol etkileşim olur. Bu durumda D seçeneği de doğru olur. E şıkkına baktığımızda N H üç molekülü merkezde azot üç tane hidrojenle toplamda üç bağını yapar. Değerlik elektron sayısı beş olduğu için kalan iki noktası şapka görevi görür. Azotla hidrojen farklı atomlar polar kovalent bağ ve fon elementlerinden birini hidrojen bağlandığında aynı zamanda hidrojen bağı da yapılıyordu. Bu ifade de doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Lewis formülü verilen bileşikle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Lewis formülüne dikkatle baktığımızda X atomu bir elektron vermiş. Artı bir yüklenmiş. Y de iki elektron alıp eksi iki yüklenmiş. Yani bir tane X ya da iki tane X aslında ama X'in değerliği artı bir, Y'nin değerliği eksi iki. Çaprazladığımızda X iki Y şeklinde bir formüle sahip olur. Üçüncü ifade doğrudur. X bir elektron verdiği için bir A grubunda bulunan bir metaldir. Y de iki elektron aldığı için altı A grubunda bulunan ametaldir. Metal ametal iyonik bağlı bileşik oluştururlar. Birinci ifade de doğrudur. X'te gösterilen sodyum on bir, Y ile gösterilen kükürt elementi olabilir. Evet, şöyle söyleyeyim. Sodyum on birin elektron dağılımını yazarsak iki, sekiz, birdir. Son katmanda bir elektronu vardır.
Kükürtün atom numarası on altıdır. iki, sekiz, altı diye dağıtırsak son katmanda altı değerlik elektron vardır. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu durumda sodyum bir noktasından kurtulur, artı yüklenir. Kükürt de sodyumdan aldığı noktalarla kendi noktada tamamlar. iki elektron aldığı anlamda dışarı eksi iki atılır. Sodyum bir bağ, kükürt de iki bağ yapacağından dolayı bir tane sülfür, bir tane kükürt diyelim. iki tane sodyumla birleşir. Bu ifade de doğrudur. Katı halde elektrik akımını iletir. İyonik bileşikler katı halde elektriği iletmezler. Ancak ısıtıldıklarında iyonlarına ayrıştıklarında elektriği iletebilirler. Buraya dikkat. Bundan dolayı dördüncü ifade yanlış olmuş. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Yukarıdaki periyodik cetvel kesitinde yerleri verilen elementler ve bu elementlerden oluşacak bileşiklerle ilgili hangisi yanlıştır? A şıkkına baktığımızda X ile Y elementler arasında iyonik bağlı bileşik oluşur. X bir A grubunda bulunan bir metaldir. Y de baktığımızda altı A grubunda bulunan ametaldir. Metal ile ametal elektron alışverişi sayesinde iyonik bağ yaparlar. Bu ifade doğrudur. B şıkkına baktığımızda Y iki molekülün Lewis yapısında dört çift ortaklanmamış elektron bulunur. Şöyle söyleyeyim. Y altı A grubunda bulunduğu için Y toplamda iki bağ yapar. Bu durumda her bir Y kendi arasında iki bağını yapar. altı A grubunda olduğu için değerlik elektron sayısı altıdır. Kalan dört tane noktası her bir Y'nin etrafına konur. Yani toplamda iki çift bir Y'den diğerden de iki çift geldiğinde toplamda dört çift ortaklanmamış elektron bulunur. Doğrudur. C şıkkına baktığımızda Y ile Z elementleri arasında oluşacak Z Y iki molekülü apolardır. Y altı A grubunda bulunan ametal, Z de dört A grubunda bulunan ametaldir. Bu durumda Z dört A grubunda bulunduğu için dört bağ yapar. Y de altı A grubunda bulunduğu için iki bağ yapar. Bu durumda Z merkeze alındığında her bir Y ile toplamda dört bağını, her bir Y ile diyelim ikişer bağ toplamda dört bağını yapar. Y'ler altı A'da olduğu için iki bağını yapar. Kalan dört tane noktası etrafına konur. Dolayısıyla Y daha elektronegatif olduğu için elektronları kendisine daha fazla çeker. Eşit çekimden dolayı yapı apolar özellik gösterir. Doğrudur. X ile Y elementler arasında oluşan X iki Y bileşiğinin Lewis yapısı şu şekildedir. X bir A'dadır. bir elektron verir. Y de altı A'dadır. iki elektron alır. Bu durumda X noktadan kurtulur. Artı yüklenir. Y de X'ten almış olduğu noktalarla kendini doldurur ve iki elektron aldığı anlamında önüne eksi iki atılır. X'ten iki tane gerekiyor anlamında önüne de X katsayısı konur. Yani şöyle söyleyelim. Burada iki tane X'ten bahsedilmiş. Y etrafında doldurmuş ama bu şekilde gösterilmez. Çünkü metal ametalde bir defa metal elektron vermesi için artı yüklenir. Bu ifade yanlış olmuş.
E şıkkına baktığımda X elementinin kendi atomları arasında metalik bağ bulunur. Evet, X bir A grubunda bulunan metaldir. Metaller kendi arasında metalik bağ yaparlar. Başka bir metalle de metalik bağ yaparlar. Neticede bu ifade de doğru olur. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır.